Na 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 na. Aa, güzel kralını sürelim sürelim. Hmm. Evet, çok güzel oldu. O çok güzel ya. Var, çok güzel. Kardeşim sen neye öyle bakıyorsun? Kardeşim sen nasıl ne oynuyorsun? Annem bak. Çok güzel makyaj eşya yaşıyor. Hmm, çok güzel. Şöyle bir de şundan sürelim. Ay.
Bana ne?
Alamadım. Na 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 na. Evet. Dikkatli sürelim. Ay yanlışlıkla.
Hayır.
Ay ben de istiyorum kardeşim, bana da ver. Benim elimde bir şey yok. Ben oyun oynuyorum. Kulaklığını ver o zaman. Vermem. Ay senin de var mı?
Bizi çekemiyor anten taktı.
Annem bozuyor.
Kendi anteni sevgili yedi yaptı.
Evet şimdi kızıma da aldım. Kızım gel bakayım buraya. Neden çağırdın anne beni? Kızım bak bunları sana aldım. Ay anne çok teşekkür ederim. Bir şey değil kızım.
Benim oyun yüklendi lan.
Bak bir de parfüm. Ay yaptım kendime. Na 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 na.
Senin yüklendi mi?
Ya annemden nasıl ayırıyorsun?
Sen ayarları senin bilgisayarına göre ayarla, kasma azalır.
Annem bana verdi. Ne oldu kardeşim? Bir de ben kız değil mi kesinlikle?
Benim azaldı.
Aa doğru ya. Aman boş ver.
Mal gibi benim bilgisayarım bin üç yüz altmışmış gidiyorum ben bin dokuz yüz yapıyorum o.
Ben şöyle İndi mi o işin kayıyor indi.
Bir ayar var.
<coughs>
O da saçma level.
Beni alerji yaptı ya bu. Şu pembeden sürmek istiyorum.
Benim kasmalarımı az.
O şöyle şöyle şöyle. Bir de mor var.
Adam mı var ki?
Hayır pembe yok. Her yerim pembe. Mor şey var mı?
Al burada.
Hemen boş ver, bunu kullanayım o zaman.
Oğlum bana böyle kolaylarla gelme la Bünyamin.
Çok güzel.
Buna mı adam diyorsun sen?
Heh, tamam. <laughs> Bu da güzel.
Bünyamin cidden bende kasma azalmış bayağı.
Hop bayası yaptım. Şimdi parfüm de süreyim.
Benim oyunum domaz ederdi. Şimdi
Hop hop. Parfüm mis gibi kokuyor. Ya gerçekten. İğrenç koktu ya kardeşim burası. Neden parfüm sıktın?
Anne
Sıktım ya sana ne?
beni dans et.
Tamam.
O adam vurduk ya.
Sonra şu oyundaki yağı üste koyayım.
Oha, gitti oraya.
Sonra buraya makyaj eşyalarımı koydum çünkü.
Gel Bünyamin lootuna gel. Adamın lootuna gel. Dans etsin.
Heh, tamam şöyle.
Bizim yerimizde sadece Victorlar atlayabilir. Gel.
Heh, tamam.
Gel gel.
Şunu da şöyle koyayım oraya.
Ev.
Yatağımın üstüne çıkarak. Heh, tamam güzel.
Bunu.
Peşinden oyun oynuyor. Aa, Hello Kitty bir tane bir şey yaptım. Bak kardeşim.
Dur bir daha.
Bakayım. Güzel olmuş. Ben oyun oynuyorum. Hayır, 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 hayır. Kaybettim senin yüzünden kardeşim. İşte.
Ne koyduk ama?
Parfüm sıkayım mis gibi.
Niye?
Kızım bir telefonumu getirebilir misin?
Araba. Bünyamin.
Anneciğim, sen saat kaç? Ne çok acıktım da yemek saati ne zaman olacak?
Araba Bünyamin. Önümüzde durdu Bünyamin.
Kızım telefonumu getir bakarım.
Önündeki evde.
Telefonun yatak odasında olması lazım. Babana sor yatak odasında da. Baba, annemin telefonu nerede?
Bünyamin beni baydı gel.
Kızım şurada hemen bir. Tamam alayım şöyle.
Kız gelmiyor bizi kurtar.
Dur anneme ben okuyamıyorum. Anne saat sıfır sıfır otuz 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 yirmi yirmi yirmi. Kızım ben senin matematiğine tüküreyim. Bakayım. Kızım saat daha on iki. üç saat var daha.
Ya.
Daha üç saat var yani yani yemeğe gitmemize.
Bizi şeyde yakaladılar.
Öf ya. Kızım içecek iç.
Gene şey yakaladı eşşoğlu eşek beş kulaklar.
Öf.
Değil mi?
Evet, şöyle doldurayım şu içeceği yeşil.
Yakalamasa ne kalırdı? Anam bizi ya yakaladın.
Hı? Annemin çok güzel şeyi var. Mis gibi kokuyor bir de ha.
He.
Kızım sıkma onu. Anne ya bana da ay böyle. Aldım ya kızım. Şunu bir yerine bırakabilir misin diye.
Ne?
Ya ben senin hizmetçiyim. Ama boş ver.
Hayır.
Kardeşimi çağırayım da oyun oynayayım. Kardeşim gel.
Hadi bırak.
Oh, ben şimdi sana göstereyim. Ya, ya ne çekiyorsun?
Hayır, ikinci gördü.
Çekme tişörtümden. Çekten. Gel buraya dedim sana. Ya çekme çekme bir dakikalığına. Hadi gel oyun oynayalım. Of ya tamam. Ben şu pembeyi ayırayım. Çocuklar banyo edelim gelin. Ee, oyun oynuyorduk.
Hı?
Uyamazdım gelmiş.
O da sana oluyor.
Kapan be kapan. Tamam geldik anne. Çocuklar ben sizin bezlerinizi alayım. Şöyle. Ee, e, çocuklar bezlerinizi nerede? Anne benim şey şurada. Benimki de hemen. Ha tamam çocuklar şimdi hatırladım. Şeyde var burada varmış evet evet.
Victoria ise sana verecek. Hangisi size?
Hadi çocuklar banyoya gidiyorsunuz.
Bu.
Doğru da. Anne. Çocuklar burnumuzu burnumuzu Anne bak ben ne kadar yakayım.
Gel ben bizi öldüreceğiz.
Evet suyu içeyim şöyle.
Gel botu öldürek.
Hah tamam su ısındı. Anne şu kremi de sıksana.
Victor mesela yanlış yapınlardan.
Ama bunu sıkayım da sıkacaksın. Hayır olurdu. Hah, tamam parfüm. Anne ben sevmiyorum parfüm. Tamam. Anne. Kızım istediğin olamaz sanki.
Ne?
Ya, tamam.
Hadi lan oradan.
İşte emzini de indireyim.
S T D'den Muhammed sen Muhammed sen misin?
Anne bu soğuk. Tamam şimdi açayım. Açayım. Ay!
Aynen öyle. Şimdi bak ya.
Tekrar. Hah tamam şöyle. Sizin şampuanınızı da ay, sıkayım. Dalim sıkacağım. Tamam ama şimdi ilk olarak dalim.
Merak etme arkamızda adamlar.
Anne biraz dur ya. Tamam dalim sıktım tekrar. Şimdi bu. Ve şimdi de benim şampuanı.
Bekle ben bekliyorum.
Ve tekrar sizin havlunuz. Tamam güzel buradaymış. Suyu durdurayım şöyle. Tekrar
Hayır ben öldüreceğim.
şöyle suyu da kapatalım.
Bot falan.
Tekrar ben sizi kurutayım. Bir de şöyle.
Ha botu gördüm.
Ha, tamam.
Ne?
Saçlarınızı da tarayayım.
Ya kimse bana yumruk atmaya gelmiyor.
Ha, tamam güzel. Hadi bakalım tekrar. Şimdi ben sizin üstlerinizi getireyim de öyle.
Bu ne mi?
O zaman seni getirsem olmadı.
Bu ne mi güzel. Tamam ben tutuyorum.
Şunu. Güzel.
Dur ben tutuyorum.
Anne ben elbisemi giyebilir miyim mi? Neden oğlum? Pijama o. Anne bu, bu ama şey. Bu uyku pijaması. Hayır oğlum değil. Giydireyim ben sana. Ha, tamam. Hadi bakalım şimdi sende sıra. Kızım.
Adam hile ya.
Bak.
Bu ne mi kaç, bu ne mi kaç, bu ne mi kaç, bunlar bizi öldürecek. Bu ne mi kaç hızlıca.
Tamam çocuklar hadi sizin uyku saatiniz saat dörtte, yani yemekten gelince çocuklar istediğinizi yapabilirsiniz.
Aga bunlar hile gibi.
Hadi gel kardeşim pasta yapayım tamam. Yanına geleyim, senin yanına geleyim bu tabletin.
Yok ya tek yanmıyor ki.
Evet ben de şuraları toplayayım hemen dedik. Ay çocuklar gelin buraya, kreminizi sürmedim.
Bu ne mi? Bunlar senden karı intikamını alacağım.
Anne sür çabuk gel buraya. Tamam sonra tekrar şimdi sürdüm kadar yedirsem.
Victor Yok mu?
Çocuklar yemek saati, hadi gelin gidiyoruz. Otelin yemekhanesine. Oley. Ah gelin bakalım. Hadi istersen önden git. Giyindin değil mi? Evet bunu giyindim. Tamam hadi bakalım. Anahtarı çıkart, git çantayı hazırla. Telefonu falan hep al. Tamam hadi. Ah.
O tatlı
Şunları atayım. İçinde para kalsın. Tamam. Hadi bakalım gideyim. Tat anahtarı da al. Anahtar neredeydi? Anahtar hemen yatak odasında. Tamam. Aldım. Hadi gideyim. Gideyim. Gidelim. Evet arkadaşlar biz şu anda geldik. Daha bir dakika varmış yemek yememize. O yüzden biz alışveriş yapacağız. Evet. Evet çocuklar siz de alın, ne alacaksınız? Anne biz de oyuncak yeriz. Ben mor istiyorum. Ben de mavi. Tamam alın bakalım çocuklar. Anne bir de şu mor yiyor. Çok güzel. Bakayım kaç yaş. Tamam dört yaş. Sen zaten üç yaşındasın. Yeter sana. Evet güneş kremi de aldım. Bir de şunları aldım. Evet şöyle. Bırakayım şunları. Sen ne alacaksın Star? Şunu al. Bir de tamam. Sert. Evet çocuklar bir de şunu değil mi? Evet anne. Evet biz ödeyelim şunları. Şunların parası kaç T L? üç yüz bin T L. Tamam ver. Çantaya zaten üç yüz bin T L koymuştum. Ya şey kamera kaç T L'ydi acaba sorabilir miyim? O mu? O yani yüz hmm, kaç T L'ydi diye düştü unuttum. Tamam. Hadi gelin gidelim. Para umursamak. Hadi gelin bakalım çocuklar. Ay. Beyefendi gelin bir. Hah tamam. Çabuk yemek yiyelim. Evet video bitecek arkadaşlar. Eve gidince çocukları uyutacağız çünkü. Uyuturken çocuklar hep videoda konuşuyor. O yüzden arkadaşlar bitecek video. O yüzden yani, yani.
Hı hı, evet arkadaşlar, o yüzden. Burada bu ara kendi yemeğimizi kendimiz hazırlıyoruz. Mesela ben de hamburger yemek. Çocuklar size şu her zaman yediğiniz yemeği hazırlıyorum. Hayır anne, bebek maması yok mu? Yok çocuklar. Ee, şunu karpuz yiyin. Anne ben istiyorum. Ben de ananas. Tamam ben de şu hamburger yok değil mi? Yapılmıyor. Va yapıyor. Tamam o zaman yap. Ya yeriz artık. Evet çocuklar size de yumurta. Anne ya bana neden iyi bir şey verdin? Çocuklar yani ben söyleyeyim. Anne ben hemen yiyeyim yumurtamı. Tamam al. Şimdi herkes toplanınca ya bitireyim. Hadi arkadaşlar ve bay bay. Bay bay.